Sevgili İkizler Burçları, hayat öykünüz ve doğum haritanız birbirinden farklı olabilirler. 2021 senesinde aynı şeyleri yaşamasınızda kendi seçimlerinize, şartlarınıza, koşullarınıza göre şekillenecek bir sene geçirebilirsiniz. 2021 senesinde yaşamanız olası konuları ve problemleri, bunlarla nasıl başa çıkabileceğinizi bu video içerisinde anlatmaya çalışacağım. Verdiğim bilgilerin detaylarını da sene içerisinde de paylaşmaya devam edeceğim. Teknik detaylarını da her zaman olduğu gibi video açıklamalarında yer vereceğim. Dileyenler daha sonra kontrol edebilirler. 2021 senesinde İkizler Burçları Satürn Kova transiti sizi 9. evin konularında etkiliyor olacak. Bu evin konularında sizi sınayabilir. Bu dönemi sizin hazırlık döneminiz olarak da düşünebilirsiniz. Sizi kariyer, toplumsal statü, evlilik gibi konularda gelecek planları yapmak, hazırlanmak konularında bu dönemde uyarabilir, mesajları olabilir. Bu transit süresince kariyerinizle ilgili hedefler belirleyebilir, değişim ve dönüşümlerden geçebilirsiniz. 2021 senesinde kariyer beklentilerinizi belirginleştirebilirsiniz. Kiminiz de eğitim konularında zorlanabilirler. Bu sene eğitimle ilgili düşünceleriniz varsa, bunlarla ilgili girişimlerde bulunmayı düşünüyorsanız bu süreçlerden geçerken bir takım zorluklarla da karşı karşıya gelme olasılığınız olacağını da belirtmeliyim. Eksikleriniz varsa veya yarım kalmış bir eğitim söz konusu ise Satürn bu süreçte size onu tamamla diyebilir ya da sizi mecbur bırakabilir. Yeni eğitim başlangıçları kiminiz için söz konusu olabilir. Üniversite eğitimi konusunda kafa karışıklığı yaşadığınızda hedefler belirleyerek ilerle de diyebilir. Kiminiz eksiklerinizi tamamlamak için kurslara, seminerlere katılabilirsiniz. Kişisel gelişim veya yabancı dil konularına eğilimleriniz de olabilir. 2021 senesinde yurt dışı eğitim fırsatları yakalayanlarınız da ya da yaratanlarınız da olabilir. Sene kiminiz eğitimdeki başarısı, kiminiz de yeteneklerini gösterme konusundaki başarından dolayı takdir görebilir. Belki burs imkanları, eğitim fırsatları yakalayanlarınız da olabilir. 2021 senesinde kiminiz bilimsel konularda araştırmacı olup akademik konulara da eğilebilir. Kiminiz bu süreçte seyahatler, yolculuklar, yer değişimleri, taşımalarla ilgili gündemlerle de uğraşabilirler. Bu gündemler olduğunda özellikle yönetici gezegeniniz Merkür'ün retroda olduğu zamanları tercih etmemeniz gerekiyor. Çünkü bu zamanlarda eğer tercih ederseniz sorunlar, yavaşlıklar yaşamanız olası diyebilirim. Mesela seyahatlerde daha dikkatli işlemler yapmanız gerekebiliyor retrolarda. İkili ilişkilerinizde iletişim kurarken, kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılma olasılıklarınıza karşı net ve doğru iletişim biçimini öğrenip kullanmanız gerekiyor. Retro konusunda da zaten video içerisinde devam edeceğim için detaylarına girmedim.
Bu sene Satürn'ün sizlere bir takım mesajları olabilir. Kendinizi ve hayatınızı bilgiyle donatın diyebilir. Hayatınızı kolaylaştıracak pratik fikirler ve metotlar bularak ilerle diyebilir. Ve size bu sene potansiyellerini fark et ve kullan da diyebilir. Bunu da ancak siz kendiniz fark edebilirsiniz. Ya da şanslıysanız başkaları size fark ettirebilir. 9. evden geçerken enerjileri, hayatınızı, inançlarınızı, bakış açınızı sorgulamanıza neden olabilirler. Farkındalıklar kazanacağınız için ne yapmanız gerekeceğini de bulup girişimde bulunanlarınız da olabilir. 2021 senesinde Satürn transiti esnasında kiminizin uzak akrabalar, torunlar, eşin akrabalarıyla ilgili konularda ve onlarla olan ilişkilerinizde, iletişimlerinizde bir takım zorlanmalar söz konusu olabilirler. İlişkilerinizin nasıl ilerleyeceğini sizin vereceğiniz tepkiler belirleyecektir. Bu süreçte net ve uzlaşmacı olmak yerinde olabilir. 2021 senesinde özellikle yurt dışı ile ticaret yapan bir ikizler burcuysanız zorlanabilirsiniz. Bir takım engeller, problemler, bunları aşmak durumunda kalma durumunuz da söz konusu olabilir. Eğer böyle durumlar söz konusu olursa sabırlı, çözüm odaklı, pratik yöntemler geliştirerek bu zorlu süreçleri yönetmeye çalışmanız gerekebilir. Bu sene hukuk, mahkeme, dava, adalet konularınız, gündemleriniz olduğunda da zorlananlarınız olabilir. Belki dosyalarla ilgili bir takım zorluklar söz konusu olabilirler. Ertelenmeler söz konusu olabilirler. Bunlar can sıkabilirler. Kiminizin nafaka, kiminizin tazminat davası, bunlarla ilgili beklenmedik durumlar söz konusu olabilirler. Belki beklentilerinizin karşılığını bulamadığınız bir dönem de olabilir. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Haklı olduğunuz durumlarda vazgeçmeyip ilerlediğinizde, ilerleyen senelerde Satürn tamamlama ve adalet ile ödüllendirme de getirebilir. Aynı zamanda 2021 Ocak ayında da bazı önemli açılar var. Bu açılar tırnak içinde söylersek sizlere adalet, ilahi şans da getirebilir. Özellikle bu dönemde bir davanız varsa olumlu sonuçlar alanlarınızda olabilirler. Bu sene bazı ikizler burçları daha enerjik hissedebilirler. Bazıları belirsizlikler nedeniyle boşlukta kalmış gibi hissedebilirler. 2021 senesinde iletişim konusundaki becerileriniz hayatınızı kolaylaştırabilirler. İkili ilişkilerde problemler, engellerle karşılaşsanız bile öfkenizi kontrol etmeniz gerekebilir. Böylelikle yaşanması olası sorunlarınızın önüne de geçebilirsiniz. Tek yapmanız gereken sağlıklı ve net iletişim, diyaloglar kurmak olacaktır. Yani duygusal zeka yönetimi bu senede sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Eğer bilmiyorsanız bunu öğrenebilirsiniz.
2021 senesinde Ocak'la Ağustos ayı arasındaki dönemde Uranüs ve Satürn karelerinin zorlayıcı enerjilerini hissedenleriniz olabilir. Ve devam eden bir Uranüs Boğa transiti de var biliyorsunuz. Bu nedenle özellikle 2021 senesinde bazı sorunlar söz konusu olabilirler. Enerjiler neyi mi ifade ediyor onu söylemek istiyorum. Kiminizin beklenmedik ani şekilde düzeni bozulabilir. Güven olgusuyla sınananlarınız olabilir. Doğruluğa, dürüstlüğe daha da ihtiyaç duyar hale gelebilirsiniz. Burada tabii ki şu noktaya da değinmek istiyorum. 8. evin etkileri de söz konusu olacak bu sene. Maddi ve manevi konularda sınanabilirsiniz. Bu süreçte borç ve alacak konuları, krediler, vergi veya SSK borçları, miras gibi konularda da ani durumlar söz konusu olabilirler. Böyle durumlarda yapılandırmanız gereken birçok durum söz konusu olabilir. Kiminiz kendini değersiz de hissedebilir, bununla da sınanabilir. Kendinizi başkalarına karşı kanıtlayamama, yetersizlik hisleri söz konusu da olursa, biliyorsunuz Satürn transiti bu sene olduğu için Satürn'ün size dersleri olduğunu bilerek hareket etmeniz gerekiyor. Ve bu dönemde hareketsiz kalmak sizi risklerden kurtarmayabilir. Biraz yaratıcı olmanız gerekebilir. Mücadeleci olmanız gerekebilir. Çabalamanız gerekebilir. Ve bu sene bir yerden başlayarak sorunlarınızın çözümü için gölgelere rağmen küçük de olsa adımlar atmanız gerekebilir. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu sene aslında düşünme zamanı ikizler burçları. Ne yapmalıyım deme ve harekete geçme zamanınız. Düşününce, sorgulayınca cevapları zaten teker teker bulanlarınız olacaktır. İkizler burçları 2021 senesinin Ağustos'la Aralık ayı arasındaki dönem sizin için toparlanma dönemi olabilir. Haziran ve Temmuz aylarında da hayatlarınızda kalıcı değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili adımlar atanlarınız olabilir. Destekleyici enerjiler de bulabilirsiniz. Bu sene problemle giden bir ilişkiniz, evliliğiniz varsa da onu sonlandıranlarınız da olabilir. 2021 senesinde eğitim, kurs, seyahatler, yer değişiklikleri gündemleriniz olabilir. Bekar bazı ikizler burçları, özellikle tanınmış ünlü bir ikizler burcuysa güzel aşk ilişkileri, haberleri, gündemleri söz konusu olabilirler. İkizler burçlarının biliyorsunuz karşıt burcu yay burcu. Hatta bir ikizler yay ünlüsünün Ocak 2021'den itibaren bazı haberleri gelebilir. Ancak bu haberlerin tamamı ile arkadaşlar güzelliklerle sonuçlanması, biliyorsunuz 2021 yılının Aralık ayında yay burcunda bir güneş tutulması var. O döneme de denk gelebilir.
İkizler Burçları 2021 senesinde iş konusunda ne yapmalıyım diyen bir İkizler Burcu'ysanız iletişim ve teknoloji konularındaki becerilerinizi, bilgilerinizi kullanabilirsiniz. Bu bilgileri yurt dışı ticaret, eğitim, sosyal medya gibi alanlarda kullanabilir. Yeni ve farklı yöntemler, çözümler geliştirebilirsiniz. Böylelikle hem iş hem de para açısından avantajlı duruma geçenleriniz de olabilirler. 2021 senesinde Jüpiter Kova transitinin etkilerini de 9. evinizde hissediyor olacaksınız. Bu dönemi anlamak için 2009 senesinin Ocak ayıyla 2010 senesinin Ocak ayı arasındaki dönemi hatırlamanızda fayda var. O dönemde ne olmuştu? Benzerlikleri olabilir. Bu sene o dönemde geleceğinize eğer yatırım yaptıysanız onun sonuçlarını alanlarınız olabilir. Jüpiter şans ve fırsat getiren enerjiler barındırdığı için bu sene bazıları için şanslar, fırsatlar söz konusu olabilir. Kiminiz eğitim fırsatları yakalayabilir, kiminiz seyahatler, gezilerle ilgili imkanlar yaratabilir, kiminiz yurt dışı iş imkanlarını yakalayabilir, kiminiz de belki yurt dışı ile ticaretle ilgili konularda fırsatlar yakalayabilir. İkizler Burcu da iletişim becerilerini, teknoloji bilgilerini kullandıkları platformlarda kendilerini gösterebilirler. Belki internet, sosyal medya üzerinden iş imkanları yaratanlarınız ve bu konularda becerini sergileyenleriniz de olabilirler. İkizler Burçları 2021 senesinde kadersel ay düğümleri sizin ve karşıt burcunuz Yay burcunda ilerliyor olacaklar. Yani İkizler Yay aksında olacaklar. Ve 2021 senesinde ay düğümleri baktığımızda haritanızda 1-7 aksında etkili olacaklar. Yani sizin yükseleninize kadersel etkiler yaratabilirler. Bir bilgi de vermek istiyorum. Haritalarda 1-7 aksı ana akslardan biridir. Yani ana akslar olduğu zaman daha önemli gelişmeler söz konusu olabilirler. Ve bu sene aynı zamanda 1-7 aksında ay ve güneş tutulmaları da gerçekleşecek. Ve bu evlerin konularında etkilerini hissediyor olacaksınız. Hayatınızda değişimler, dönüşümler de bu sene daha keskin olabilirler. Bu dönemi daha iyi anlayabilmeniz için 2001 ile 2003 seneleri arasındaki dönemde ne olmuştu? Hatırlamanız yerinde olacaktır. Benzerlikleri olabilir. Ay düğümleri size hayatınızın yönünü belirlemenizle ilgili mesajlar verecektir. Kimize bu süreçte topladığınız bilgileri karşıt burcunuz yay gibi kullanmaya cesaret et diyebilir. 30 Kasım 2021 tarihinde İkizler Burcu'nda bir ay tutulması gerçekleşecek. Özellikle bu ay tutulması esnasında duygusal konularda ve beklentilerinizle ilgili konularda daha kararsız, ikilemde tereddüt hissedebilirsiniz. Eğer böyle durumlar söz konusu olursa bu dönemde kararlı bir duruş sergilemeniz sizin açınızdan daha avantajlı gelişmelere neden olabilir. Sene özellikle Jüpiter transitleri esnasında ikizler burçları ailenizi büyütmek, çocuk sahibi olmak isteyenleriniz olabilir. Ay düğümlerinin 5 Mayıs 2020'de İkizler Yay aksına geçtiği dönemden beri vurguladığım gibi önümüzdeki 2 sene boyunca İkizler Yay burçlarının özel hayatları, evlilik gibi gündemleri söz konusu olabilirler. Bu süreçte bazı İkizler burçlarının karşıt burcu Yay burcundaki bir kişiye çekilme imkanları da olabilir. Aşk anlamında da bu gibi etkileri de olabilir. Özellikle bu 2 senelik dönemde İkizler Yay burçlarının ilişkileri ve bunlarla ilgili gelişmeler söz konusu olabilirler. Hatta evlenmem diyenlerin bile evlenmesi söz konusu olabilir. Ve özellikle tutulmalar bu belirttiğim etkileri tetikleyebilirler. Aynı zamanda bu 2 sene zarfında problemli bir ilişkiniz de söz konusuysa yine tutulmaların ya da dolunayların etkisiyle bitebilirler. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum İkizler Burçları. Güneş tutulmaları sizlere başlangıçlar, ay tutulmaları da bitişler getirmektedir. Düğümleri 1-7 aksında ilerleyecekleri için burada 1. ve 7. evin konularına bakmak gerekiyor. Ne gibi etkiler alabilirsiniz? Onu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Mesela birinci eve baktığımız zaman fiziksel görünümünüze daha fazla önem vermeniz, yaşam tarzınızı veya giyim tarzınızı değiştirmeniz olası diyebilirim. Kiminiz saçını değiştirebilir, kiminiz belki saç ekimi yaptırabilir, diş bakımı yapanlarınız olabilir, cilt bakımı, estetik uygulamaları yaptıranlarınız olabilir. Tabii ki estetik uygulamaları yapmayı düşünürseniz ayın boşlukta olduğu zamanlara denk getirmemeye çalışmanız gerekebilir. Bu astrolojik olarak önerilebilir. Kişisel imajına da bu sene yatırım yapanlarınız olabilir. Kiminiz daha fit görünmek adına spor ve sağlıklı beslenmeye de başlayabilir. Tabii ki spor yaparken bedeninizi fazla yıpratmamanız, bedensel sağlığınız için uzman kontrolünde uygun bir program izlemeniz yerinde olacaktır. Ay düğümleri 1-7 aksında dediğim gibi ilerleyeceği için 7. evin konularında da etkilerini hissedebilirsiniz. 7. ev neyle ilgiliydi? Onu bir hatırlayalım isterseniz. Evlilik, anlaşma, anlaşmama konuları 7. evin konuları içerisinde ele alınmakta. Özellikle bu konular ön planda olabilirler. Ay düğümleri esnasında bu evlerin konularında önemli gelişmeler, konularda söz konusu olabilirler. Evler geniş kapsamlı olduğu için detaylarını fazla aktarmayacağım. Yaşam öykünüze göre evlerin detaylarını da dilerseniz bu evlere konularına bakarak da öğrenebilirsiniz.
Kuzey ay düğümü birinci evden geçerken sizlere özellikle fiziksel görünümünüze herhangi bir değişiklik yapmayı düşünüyorsanız ya da estetik yapmayı düşünüyorsanız ya da örnek veriyorum kilo vermeyi düşünüyorsanız bu konularda destekleyebilir. İkizler Burçları 2021 senesinde yönetici gezegeniniz Merkür Şubat, Haziran, Ekim aylarında retro harekette olacak. Bu dönemlerde özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle burcunuzda birinci evin konularında Haziran ayında etkilerini daha fazla hissedebilirsiniz. Bu süreçte kendinizi ifade etmekte zorlandığınızı hissedenleriniz olabilir. İkili ilişkilerinizde yanlış anlaşılmalar, dedikodular, geçmişten gelen kişiler, konular söz konusu olup huzursuz edebilirler. Bu süreçte eğer böyle durumlar söz konusu olursa net bir dille kendinizi ifade etmeniz, düşünerek hareket etmeniz yerinde olacaktır. Hatta daha az konuşmayı tercih etmeniz belki de daha faydalı olabilir. Eski hataları da tekrarlamadan ilerleyebileceğinizi de bu dönem size gösterebilir. İkizler Burçları yönetici gezegeniniz Merkür'ün retro döneminde bir başlangıç, girişim için uygun enerjiler bulamayabilirsiniz. Sorunlarınız varsa çözüm bulmak için bu dönem uygun olmayabilir. Fiziksel değişimler için uygun olmayabilir. Gerilimler yaşama olasılıklarınız olabileceği için bu dönemlerde özellikle kendinizi ifade ederken iletişiminize dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dönemde aynı zamanda retro enerjilerinden dolayı teknolojiyle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Belki elektronik aletleriniz bozulabilir, yavaşlamalar söz konusu olabilir. Bu 3 aylık retrolu dönemde herhangi bir konuda başlangıç yapmak, girişimde bulunmak uygun olmayabilir. Önemli kararlarınızı bu dönemde uygulamaya geçmek de uygun olmayabilir. Bu nedenle bu dönemin bitmesini beklemek, hatta varsa önemli kararlarınızın uygulamasını bu dönemin bitimini ertelemek faydalı olabilir. Önümüzde sonuçta 9 aylık bir dönem var. Dilerseniz onu değerlendirebilirsiniz. Bu 3 aylık dönemde de akışta kalarak bu süreci yönetebilirsiniz. 2021 senesinde Jüpiter balık transiti döneminde, yani Mayıs'la Temmuz arasındaki dönemde İkizler Burçları 10. evin konularında etkiler alabilirsiniz. Bu dönemde toplumsal statünüz, evlilik ve kariyer konuları ön planda olacaklardır. Bu dönemde fırsatlar, şanslar yakalayanlarınız olabilir. Bu dönemi güzel enerjilerini değerlendirebilirsiniz. Çünkü Jüpiter yönettiği balık burcunda sizlere avantajlı imkanlar getirebilir. İkizler Burçları Mayıs ve Haziran aylarında burcunuza gerçekleşecek dolunay ve yeni aylar dönemlerinde hayatınızda bir takım başlangıçlar, bitişler, ayrılıklar, kayıplar, kazançlar söz konusu olabilirler. Onların detaylarını da zaten vakti geldiğinde sizlere detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Yeni ay dönemlerinde ve güneş tutulmalarında Hayatınıza yeni başlangıçlar yapanlarınız olabilir. Bu dönemde yenilenebilirsiniz. Bunun yanı sıra dolunay ve ay tutulmaları dönemlerinde de yine hayatında bir takım bitişler, kayıplar, ayrılıklar da söz konusu olabilir. Bunu da hatırlatmak gerekebilir. 2021 senesinde ikizler burçları sağlık astrolojisi açısından özellikle üreme organlarınız hassas olabilir. Dikkat etmek yerinde olabilir. 2021 senesinde çalışan bir ikizler burcuysanız özellikle zihinsel anlamda yorgun hissettiğinizi anladığınızda kendinize vakit ayırmayı, hatta yaratmayı ihmal etmemelisiniz. Aksi takdirde hastalıklarla bu süreci geçirmek durumunda kalabilirsiniz. Enerjileriniz düşebilir. Önceden önlem almak yerinde olabilir. 2021 senesinde Satürn transitleri esnasında sınanıp dersler alabilirsiniz. Jüpiter transitleri esnasında da toparlanmaya başlayabilirsiniz. Dönüşmeye başlayabilirsiniz. Beklenmedik ani şekilde bunlarla ilgili farkındalık edinenleriniz olabilir. Hayatınızın kontrolünü elinize almanız gereken bir sene de olabilir. Çünkü bu sene yapacaklarınız gelecek senelerin gidişatını belirleyebilirler. Bu sene ikizler burçları iletişim becerileriniz, çözüm odaklı ve analizci oluşunuz, zekanız ile hayatınızı güzelleştirmek için kendinize birçok fırsat yaratabilirsiniz. Sene içerisinde sizlere bu konuları detaylı anlatacağım. Önümüzdeki 2 sene zarfında kadersel ay düğümleri, ay ve güneş tutulmaları sizin burcunuzda ve karşıt burcunuz yay burcunda olacağı için bu senelerde sizin için özellikle önemli gelişmelerin olabileceğini söyleyebilirim. Kadersel süreçlerden geçebilirsiniz. Bu dönemlerin zorluklarını aşanlarınız daha güçlü bir şekilde geleceğe adım atabilirler. Bu videomda 2021 senesinin astrolojik göstergeleri ışığında sizlere potansiyellerini vermek istedim. Tabii ki burada sizin potansiyelleri görüp ya da yaratıp bu süreci enerji değerlendirmeniz önemli olacaktır. İkizler burçları, gökyüzünün size bu sene mesajları olacak. Tırnak içinde söyleyeceğim. Zaman akmıyormuş gibi davranmayı bırakmalısınız. Sevdikleriniz varsa onlara zaman yaratmanız gerekiyor. Artık zamanım yok bahanelerini bir kenara bırakma zamanınız gelmiş olabilir. Her zaman zaman ayırabilirsiniz, yaratabilirsiniz. Şimdilik ben videoyu tamamlıyorum. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.